Selam dostlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün önümde Little Nightmares 3'ün koleksiyon sürümü, daha doğrusu Premium Spiral sürümü var. Kutunun şurasını açmıştım çünkü içinden düzgün bir şey çıkacak düşüncesindeydim. Ama Bandai Namco yine bir rezilliğe imza atarak, şöyle göstereyim. Her şeyi ayrı ayrı bunun normal kutunun içine atmış. Saçma sapan bir şekilde. Bunu yani daha fazla gıcık olduğum bir şey. Her ülkede farklı telden çalıyor bu adamlar. Bazı ülkelerde düzgün temalı kutu içerisinde yolladılar bunları. Bunu da fotoğrafını videoya ekleyeyim. Bize böyle düz içi beyaz karton kutu nasip oldu. Her şeyi içine böyle salaş bir şekilde atmışlar. Hiç şey önemli değil. Kondisyonu, durumu, hasar alır mı almaz mı? Yani hay ben sizin yapacağınız işe. Abi yapma o zaman yani mesela şu kol şeyini ayrı satışa koy yani. İlla koleksiyon sürümünün içine doldurmak zorunda mısın? Tam bir rezalet ya. Tam bir rezalet. Madem zaten kapalı değil, bir şey değil. Gnome kol tutucumuzla başlayalım. Kardeşim bu nasıl bir kutu tasarımı ya? Şuraya dişleri geçirmişler. Peki. Anladın mı? Tamam, şuradan çıkalım. Evet. Burada Gnome kol tutucumuz var. Cable Guys yapmış bunu. Yapan marka. Sosisimiz. Hemen o zaman.
Şunu getirip şöyle DualSense'imizi koyalım Noom'un üstüne. Burada Little Nightmares 3'ün iki tane karakterini içeren bir tane madeni para var. Little Nightmares, yani hep daha önce kanalda da farklı farklı açımlarını yapmıştık. Benim çok sevdiğim bir seridir. Korku puzzle oyunu tarzı. Bu üçüncü oyunla beraber ilk defa co-op iki kişi diye çevirdiler. Bilmiyorum nasıl olacak oyun. İki kişi zorunlu mu onu da bilmiyorum açıkçası. Çok bakmadım. Demosu vardı PSN'de ama oynama fırsatım olmadı henüz. Oynayan varsa yorumlara deneyimini bırakabilir. Demodaki veya oyunun kendisindeki. Genel olarak ama Metacritic yorumları fena değil gibi gözüküyor oyunun. Yemin ediyorum adamlar her şeyi ben açamayayım diye tasarlamış. Ama nereden aklınıza geliyor böyle kutu tasarımları anlamadım ki. Hayret bir şey ya. Kullanma kılavuzumuz var. Bir dakika o zaman sizden bir saniye rica edeyim. Hemen bir tornavida bulayım. Bunu beraber kanalda test edelim değil mi? Geliyorum arkadaşlar 2 saniye. Pilleri de koyayım da.
Küçük yıldız lazım. Bir şey duyulmuyor ki abi. Göz şekli yapmışlar hoparlörü. Onu yapacağız diye ses çıkmıyor. Ha, şurası da dönüyor. Acaba figürü bunun üstüne mi koyacağız? Tamam hadi bu arkada çalsın madem. Şimdi gelelim Mirror Edition'a. İçindeki asıl oyunun olduğu şeye. Şimdi bu kutu zaten anlayabileceğiniz gibi ayrı sarılı falan ayrıca satılıyor. Bir alt koleksiyon sürümü olarak geçiyor. Bir üstünü almak isterseniz de bu kol tutucu, müzik ve parayla beraber geliyor. Ha, bir şey daha var. Bazı bölgelerde aynı sürümün içine bir de yaka iğnesi badge bir tane koydular. O da beni sinir ediyor abi. Her bölgeye kafanıza göre şey dolduruyorsunuz. Yapma yani. Aynısını koyun işte zaten. O yaka iğnesinin size masrafı ne kadar olabilir Allah aşkına? Yani onu da 300 kere şey yapmışlar. Ha bu arada geliyorlar. Bak şuralar hep çatlak falan yani. Böyle ben gerçekten böyle vurdum duymaz lakayt bir şey görmedim hayatımda ya. Yani absürt absürt fiyatlara satıyorsunuz bunları. İnsan azıcık saygı gösterir.
Burada oyun müziklerini içeren CD'miz var. Tam sığmadığı için hep buruşuk. Sıkıştırmışlar buraya. 31 şarkı var. Bu da herhalde dijital indirmek için koddur. Burada sticker yapıştırmalarımız var. Önde de ana karakterlerimizin resimleri. Burada küçük mini artbook'umuz var. Oyundan şey. Bak bu güzel. Bu Little Nightmares'ın ben genel sanat şeyini de sevdiğim için böyle şeyleri koyun. Six Edition'da da vardı birinci oyunun. İkinci oyunda da vardı. Bu zaten klasik Little Nightmares için. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim. Spoiler yemek istemeyen arkadaşlar burayı ya hızlıca geçebilir ya da tamamen atlayabilir. Evet, burada metal kutumuz var. Şimdi bu size ilginç bir detay bilgi vereyim. Biraz ışık alalım. Pardon, biraz sallanacak. Heh. Şimdi bu Steelbook değil. Biraz gurme bilgi vereyim size. Genelde hep şey arasında, halk arasında diyeyim. Hepsini herkes Steelbook deyip geçer ama bir fark var. Fark ne derseniz içinde göstereyim bu arada. Şimdi Steelbook'un kendisi bir firma. Scanavo diye bir Danimarkalı firma üretiyor. Onların o trademarklı kendi şeyi. Alt markası Steelbook. O yüzden aslında sadece onların ürettiklerine Steelbook deniyor. Diğer firmaların ürettiklerine Steelbook denmiyor. Şöyle göstereyim size hatta farkını da hazır buradayken. Bir saniye arkadaşlar.
Mesela şurada koleksiyonumdan rastgele bir tane Battlefield 1 çektim. Şimdi bunun şurasında gördüğünüz gibi zaten Steelbook yazıyor. Bu kayıtlı bir marka. Bunu yani başka kimse, başka hiçbir firma kendi yaptığınınkine Steelbook diyemiyor. O yüzden bunlar metal case, metal kutu olarak geçiyor satılacağı zaman. Daha önce bu seneye kadar, öyle detaylı da bilgi vereyim. Bu senenin başına kadar bu tasarım, bu omurga diyoruz buraya, omurgalı tasarımın patenti vardı Steelbook'ta. Başka hiçbir firma bu tasarımı birebir kopyalayamıyordu patent sebebiyle. Yani görmüşsünüzdür belki. Atıyorum Suicide Squad'da, Shadow of War'da, Hogwarts Legacy'de bu omurga kısmında çivili tasarım vardı. Bu hatta açıldığı zaman böyle tam oturuyordu, arada omurgası gözükmüyordu. O yüzden bu seneye kadar hep o tasarımı götürüyordu diğer firmalar. Bunu kopyalayamadığı için. Ama bu sene patentin süresi bitti. Ve yenilenmedi patent. Yenilenemedi. O yüzden şimdi başka firmalarda bu omurgalı tasarımı kopyalamaya başladı. Yasal olarak yapabiliyorlar. Ama gördüğünüz gibi bunun içinde Steelbook yazmıyor. O yüzden bu Steelbook tarafından üretilmedi. Tahminim Novobox diye başka bir firma var. Fransız sanırsam. Tahminim onlar yapmıştır bunu ama çok da emin değilim. Geliyorum hemen, şunu bir geri koyayım. Şunu şu kenara aldık. Burada oyunumuzun kendisi var, Deluxe Edition. Burada da şunu çekeyim kenara. Bunların içi boş değil mi? Burada şöyle yanda da kutuyu da göstereyim. İçeriği var. Evet, bunların içi boş.
Bayağı bir yırttık bu arada. Oldukça küçük bir figürümüz var burada. İki ana karakterimizin. Evet. O şey oturacak. Müzik kutusuna oturacak. Belli oldu. Tam yani şey oturmuyor ama tam klik etmiyor. O yüzden bunu kamerada göstermem çok şey değil. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Biraz beklediğimden de uzun bir video oldu zaten, konu dağılınca. Ne düşünüyorsunuz bu sürüm hakkında? Ben açıkçası Ghost of Yotei'den sonra çok hayal kırıklığına uğradım. Genel kalitesi, içerikleri, paketlenmesi olsun. Ghost of Yotei'nin paketlemesini de çok övmüştüm hatırlarsanız geçen haftadan. Ne düşündüğünüzü yoruma bırakırsanız sevinirim. Little Nightmares'ın daha önce oyunlarını oynadıysanız onun hakkında da yorum bırakın. Oradan sohbet edebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.